Yılın son gününden herkese merhaba. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Biraz önce gördüğünüz kahvaltı yaptık. Böyle birazcık özenli bir kahvaltı hazırlamaya çalıştım bir nebze de olsa. Şimdi hazırlandık. Şöyle giyindim. Şu kazağımı çok seviyorum. Yıllar önce Zara'dan almıştım. Gerçekten çok kaliteli bir kazak. Günün anlam ve önemine de uygun. Parıltılı parıltılı giyindim. Dışarıya çıkıyoruz. Biraz böyle bir yürüyüş yapalım istedik. Annemlere uğrayacağız. Çünkü akşam planımız olduğu için onlarla vakit geçiremeyeceğiz. En azından gidelim, bir güzel dileklerimizi iletelim, görüşelim istiyoruz. Yılın son gününü de yine sizlerle beraber geçireceğiz. Umarım severek, beğenerek, keyifle izlersiniz. Hepinize keyifli seyirler. Kocam, nereye gidiyoruz?
Dışarı.
Dışarı mı? Bakayım, kocam yine eşofman spor.
İçeri gidemeyiz yani. Ya bak.
Arkadaşlarım yürüyüşümüz yine nerede son buldu bakın. Yani her yürüyüşe çıktığımızda gerçekten böyle ya kahve tatlıda buluyoruz ya da yemek yerken buluyoruz. Ama yemeği sabah az yediğimiz için şu an ve erken yediğimiz için sıkıntı yok. Atıştıracağız bir şeyler. Akşam çünkü programa gideceğiz. O yüzden oraya da böyle bir aç gitmek istiyorum yani. Hani hakkını vermek istiyorum oranın. Şimdilik buralardayız. Selam, hazırlandım ve geldim. Arkadaşlarım şöyle şipşak bir şeyler giyindim ama şöyle bir elbisem vardı. Askılı kol. Şöyle askılı kol. Yani kalın askılı daha doğrusu. Şurası biraz derin ama onu tolere etmem lazım. Şurada deri bir cebi var. Bayağıdır da giymiyordum bunu. Yani böyle gidip hevesle yılbaşı elbisesi alayım, böyle değişik bir şey giyeyim kafasına hiç giremedim inanın bu sene. O yüzden evde ne bulduysam onu geçirdim. Şöyle midi boy zaten. Arkası biraz daha uzun. Hatta altıma da hemen bir kilotlu çorap geçirdim. Çünkü hava soğuk sonuçta. Tamam, kapalı yere gideceğiz ama ben her yerde üşüyorum. Şu içime blazer ceketimi giydim. Üstüne de bunu giydim. Bu şekilde hazırlandım. Takılarım da böyle şu küpemi taktım, şu kolyemi taktım. Bugün gümüş renkten gidiyoruz yani. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Artık bence bunu söylemenin zamanı geldi. Gelmedi mi? Niye? Gece yola çıkacağız. Gelmemiş, tamam. Böyle yani şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Çok yakında bir yer olduğu için arabasız geçeceğiz. Yani böyle şipti şipti dolmuş atlar gideriz diye düşünüyoruz. Böyle yani arkadaşlarım. Altıma da bir tane topuklu ayakkabılarım var. Şöyle topuğu şu kadar. Onu giyeceğim. Kocam da tam bir siyahların adamı oldu. O da siyahların adamı oldu. Simsiyah giyindi. Bayıldığım kırçıllı ceketini giydi. Şurada da bir aile fotoğrafı çekildik. Çıkıyoruz.
Oyna kocam.
Her şeyde sen varsın, ne gelsin? Böyle bir aşk görülmemiş işte de burada. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler rüyada, göremezler. Seviyorsun bir daha gelsin. Böyle bir aşk görülmemiş. Ne geçmişte ne de bunda. Sonra arasalar bulamazlar. Helal size. Yazılacak mücevher taşa. Yazılacak mücevher taşa. Bize kar kalan nedir bu hesaptan? Bize kar kalan nedir bu hesaptan?
Bize kar kalan nedir bu sepette? Bize kar kalan. Yine insaflı davrandım. Bir tane Doritos aldım. Değerimi bilin. Normal şartlarda. Ha? Evet bak. Vallahi. Ha, ablasının kuzusu kardeşim ya. Vallahi Volkan sen. Ablam. Harbi mi? Ciddi mi? Bu arada beşer sayı alan da var. Onlar 20'li alan mı? 20'li. Ay tanımak isterim. 20'li alan o bahtsız kişi kim? Sen misin? Doğan Bey sadece bir tane mi katıldınız? Adamdaki şansa bak. Evet. Evet. O zaman hayır bir gelsin bakalım. Vallahi.
<laughs> Ay Doğan ya.
Kalktım zaten. Tanıdık garsonlar direkt sarılmaya geldi. Abi diyor bize içki ver.
Ay karanlık çıkıyor. Kameraya bir şeyler çekecektim ha. Arkadaşlarım biz çıktık. Hemen eve geçtik. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Bu arada en son size çektiğim görüntülerde çekiliş yapıldı gittiğimiz yerde. Yani o kadar insan içerisinden Doğan'a sepet çıktı. Sepetin içerisinde de görseniz dünya şey vardı yani. Bu kadar şans olur.
134'ü çek.
Direkt Doğan çıktı. Şaşkınlık verici derecede. Şimdi biz eve geldik, hazırlandık. Sağ olsun Burak geldi, bizi aldı, garaja götürüyor. Bununla alakalı yarın size gündüz vakti konuşacağım. İstanbul'a gidiyoruz, onu bilin yeterli. Sonrasında zaten sizinle görüşürüz. Böyle bir keyifçilik yok arkadaşlar. Şu hale bakın.
Alkol hikayelerini. Ben dansözle paylaşmayacaktım da teyzem inanmadı.
Günaydın Rüştücüm.
Günaydın.
Nasılsınız efendim?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Evinizde bizi ağırlıyorsunuz ilk defa.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın yengecim.
Günaydın yengem.
İlk defa geldim.
Hayır, bir saat oldu biz geleli.
Ha biz tabii ki de bir saat oldu.
Şimdi 5 dakika
Afyonumun patlaması lazım önce.
5 dakika önce gelmiş gibi merhaba yapıyoruz.
Arkadaşlarım biz geldik. Uzun ve yorucu bir yolculuğun arkasından.
Kamera hareket etti.
Şeker kullanan var mı?
Şimdi kahvaltıya oturuyoruz. Biz kullanmıyoruz yenge şeker.
Ha tamam yengem.
Yok kullanmıyoruz.
Kimse şeker getirmedim de ondan.
Şimdi kahvaltıya oturuyoruz. Gördüğünüz yengemler çok güzel bir kahvaltı hazırlamışlar. Kahvaltımızı yapalım, sonrasında görüşürüz. Konuşamıyorum, bebiş uyuyor çünkü.
Her yer 15 dakika. Bir düşürürsün suya var ya.
Hayır tabii ki de.
Bir düşürürsün.
Ne üstüne bayrak takıp geziyor burada? Deli mi lan bu millet?
Deli.
Deli mi lan bu millet?
Deli. <laughs>
Evet işte maalesef yok
Arkadaşlarım biz şimdi şöyle bir yürüyüş yapmaya geldik.
Ne demiştim ben kardeşim?
İstanbul'dayız biliyorsunuz. Şöyle Doğan kuzenleri, kuzeni ve eşi daha doğrusu.
Zaten para yok. Şekilde bunlar verdi.
Kahvaltımızı yaptık, hemen çıktık.
Dedi ne yapacağız ne edeceğiz, hemen çıkardım falan.
Buradan görmek istediğimiz bir araba var. Aslında biz onun için geldik.
Başımıza gelmez.
Bu arada biz arabamızı sattık.
Başımıza gelmesin gelmez.
16 kilometre
Bir aydır falan arabamız yok.
Yol tarafa
O yüzden de dedik ki beğendiğimiz birkaç araba vardı. Gelelim İstanbul'a görelim. Hazır pazartesi de tatilken hiç değilse dedik aradan çıkartalım.
27 dakika.
Onun için geldik. Şimdi arabayı görmeye geçeceğiz. Bakalım olur olmaz bir şey söyleyemiyorum.
Yarım saat. Gider.
May buradan koştura koştura kaçıyor.
Simay'ı çöp tenekesine şeylerini atmıştı ya.
Vay be, orası burasıymış ya.
Vay anasını. Arkadaşlar Kuzey Tekinoğlu'nun evi.
Ha bak. Ya şeymiş, ahşapmış tabii de
Bakayım.
Evet, biraz
Ha,
şey yapmış, değiştirmişler.
yenilemişler.
değiştirmişler.
Zaten baksana şirketin yapısı olmuş.
Evet. Evet doğru.
Oradan yükselmiş.
Bir oradayız, bir buradayız. Eve gelindi arkadaşlarım. En son ben sizi sanırım gezerken bırakmıştım. Ha Kuzey Tekinoğlu'nun evinde <laughs> bırakmıştım. Kuzey Güney'in orada. Tam böyle gezerken Rüştü dedi ki burada da dedi Kuzey Güney'in çekildiği ev var. Bir bakalım hemen, zaten çok yolun dibindeydi. Girdik, çok böyle güzel görünüyordu yani. Orayı da görmüş olduk en azından. Sonra gittik. Arabayla alakalı konuşacağım aslında ben sizinle. Bayağıdır söylemiyordum. Arabamızı sattık. Böyle zaten satma planımız vardı. Model yükseltelim istiyorduk. Daha düşük yaşta bir şey almak istiyorduk falan derken uzun zamandır da bir arayışımız vardı. İstediğimiz gibi bir şey bulduk. Dedik ki pazartesi en azından zamanımız varken gidelim. Biliyorum bizim için çok yorucu olacaktı ki öyle de oldu ama en azından Doğan gidip görmek istedik. Gördük, baktık, istediğimiz gibi çıktı şimdilik. Yani prensipte anlaştık, kaporamızı falan bıraktık. Bayağı güvenilir <laughs> olduğunu düşünüyoruz. Arabayı alamadık çünkü noterler açık değildi. Nöbetçi noter yoktu biliyorsunuz, pazartesi günü resmi tatildi zaten. Bundan dolayı olarak da benim zaten vekaletim var. Ben cuma günü satış almaya gideceğim. Bir aksilik çıkmaz ise. Perşembe günü akşamdan otobüse bineceğim. Zaten Doğan'ın kuzeni Rüştü bize refakat edecek. İşte eksper işleriydi, satış almaydı vesaire derken bakacağız. Eğer herhangi bir aksilik çıkmazsa son dakikaya kadar yeni arabamızı artık size o gün gösteririm diye düşünüyorum. Orada çekmedim, arabaya baktık vesaire. Diğer sahipleri rahatsız olmasın, hoş bir durum değil diye kamerayı çok açmak istemedim. Sonrasında zaten çok kısıtlı bir vaktimiz vardı. Akşam 6 gibi otobüsümüz vardı. İnanılmaz kalabalıktı. Çok yorucu ve zorlu bir yolculuk yaptık. Her yerde durdu. Uçak bileti bulamadığımız için bu arada otobüsle gidip gelmek zorunda kaldık. Çünkü bizim son dakika, yani son gideceğimiz gün belli oldu bu durum. Ondan dolayı da yani herhangi bir uçak bileti bulamadık zaten doğru düzgün. Ve çok da fahiş fiyattaydı. Yani giderken çok sorun yaşamadık ama dönerkenki otobüsümüz Allah'ım içler acısıydı ya gerçekten.
Resmen topun üzerinde gittik yani, zıplaya zıplaya. Böyle bir şey olamaz. Zaten çok olaylar falan oldu, kavgalar oldu. Değişik değişik şeyler oldu yani. Ama sağ salim şükürler olsun geldik. Bir gibi inmeyi planlıyorduk. 2:30 oldu. Hemen zaten sağ olsun kardeşim bizi almaya geldiği için 10 dakikayı bulmadan evde bulunduk. Yattık falan derken inanın ben bugün bütün gündür yatıyorum. Yani öyle bir yorgunluk var ki zaten dün çok konforsuz bir yolculuk geçirdik. Şöyle yan oturmaktan, böyle oturmaktan falan yani belim yamuldu resmen. Öyle olunca bütün gün yattım bugün. Doğan da işe gitti geldi tekrar uyudu falan. Yani böyle bugün kayıp bir gündü <laughs> resmen bizim için. Bu şekilde bir gün oldu. Yılın son gününü ve yılın ilk gününü sizlerle birlikte geçirdik. Çok konuşmaya fırsatım olmamış aslında kamerada. O yüzden böyle bir açıp sizlerle konuşmak istedim. Bir de bende şöyle bir şey var. Yani bu hani kendimi eleştiriyorum aslında bu konuda. İnsanların yanında açtığımda böyle hık hık kalıyorum, konuşamıyorum yanımda biri olduğu zaman. Tek başıma olduğumda çok rahat konuşuyorum. Çok gariptir aslında. Bunu da düzenleyip yayınlayacağım. Ve herkes görecek hani ne gerek var aslında böyle bir şeye ama bilmiyorum, o anda böyle dilim lal oluyor resmen. Ne diyeceğimi şaşırıyorum. Ondan dolayı da böyle çok konuşamamışım, çok size böyle bir şeyler anlatamamışım. Açıp konuşmak istedim. Hem de videonun kapanışını çekmek istedim. Öncelikle geçtiğimiz yıl gerçekten bizim için çok zor bir yıldı. Ülkece çok zorlandığımız, çok olay yaşadığımız bir yıldı. Umarım geçtiğimiz yılı aratmayacak bir yıl olur. Hiçbir şekilde kötü olaylar yaşamadığımız, doğal afetler yaşamadığımız, sağlığımız, sıhhatimiz, ekonomimiz, dünyamız, <laughs> ekolojimiz artık hiçbir sorun yaşamadığımız bir yıl yaşamayı diliyorum. Umarım bütün dileklerimiz gerçekleşir. Allah'ım herkesin kalbine göre versin. Gerçekten ne ekerseniz onu biçiyorsunuz. O yüzden bir şeyleri istiyorsanız çabalayın. Bir şeylerin peşinden mutlaka koşun. Asla asla demediğimiz, pişman olmayacağımız, çok mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl yaşamayı diliyorum. Sevdiklerimize sıkı sıkı sarıldığımız, birbirimizi kırmadığımız, kırmayacağımız bir yıl yaşamayı diliyorum. İnşallah bundan sonra kayıplarımızın olmadığı, dünyamızın da zorlamadığımız, zorlamayacağımız bir yıl diliyorum. Yeni yıl dileklerim benim bu şekilde. Umarım sizlerin de karşısına çok güzel şeyler çıkar. Çok mutlu olursunuz. İstedikleriniz, dilekleriniz bir bir gerçekleşir. Umuyorum hepimizin dilekleri bir bir gerçekleşir. Kısa bir vlog oldu ama bence güzel bir vlog oldu diye düşünüyorum. Umarım severek, beğenerek, keyifle izlemişsinizdir. Yeni yılda da sizlerle beraberiz. Bir aksilik olmaz ise, bir sorun yaşamaz isek. Bu zamana kadar sürçülisan ettiysem affola arkadaşlarım. Kendimce insanım, kendimce bir şeyler yapıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu platformu çok seviyorum, çok keyif alıyorum. Umarım sizler de beni izlerken keyif alıyorsunuzdur.
Sizlerle burada bir bağ oluşturduk. Arkadaş olduk, kardeş olduk, abla abi olduk. Umarım sizler de memnunsunuzdur bu durumdan. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Destekleriniz biliyorsunuz ki çok ama çok kıymetli. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.